Arkadaşlar bugün yine çok çılgın, acayip bir şey yapacağım arkadaşlar. Birisinden kaçıyoruz. Onun kişini de göstereyim. Şöyle gizli gizli göstereyim. Şurada mı ne? Biraz fazla hareket ettiremiyorum ama. Şurada bekliyor aslında. Bakın şurada gözüktü. Şimdi yapacağım. Bak orada ay görüyordu beni. Şimdi başlıyoruz gitmeye. Arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Biraz kötü çekiyor telefon ama neyse idare eder. Hadi oğlum gelsene. Hadi. Hoba. Vazgeçtim. Ha, vazgeçtim. Arkadaşlar bunu şimdi ben ne yapacağım? Vazgeçtirmeyeceğim.
Bak gelme. Gelme yakalarım.
Bak. Lan oğlum ha çok çaktın. Hadi lan erkek adamsan beni kovala.
Bak şamala yersin benden.
Ha yerim aynen, gel de kovala. Hadi.
Yok arkadaş.
Gel.
Ah,
Ha çok uzaktayım, yakındayım bak.
Bak kafana sıkarım. Acaba
Yürü lan. Oğlum bak. Kaşım.
Ne vuruyorsun lan?
Sensin lan lan.
Ulan ben şimdi.
Annen.
Bittin lan sen, bittin. Poyraz var ya. Bittin oğlum sen, bittin. Sen bittin. Biz var ya omzular yakalasın.
Arkadaşlar bu kafayı sıyırmış ha. Oradalar morlar diyor. Eve dalma var. He. Sadık. Bir baksana bir bak. Bak geldim geldim. Bak. Geldim hadi.
Oğlum benim yerime niye geliyorsun lan?
Oğlum gel, ne var ya? Gel oynayak, sen şey yapmıyorsun ama.
Bak kafalar yersin ha.
Ha yerim. Aynen nah yerim. Ne oluyor lan buna?
Gel küçük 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 küçük.
Canavarım oğlum.
Canavarsın. Canavar, sen beni tamamen yakalayacaksın. Hadi lan yakala. Ağlıyor mu? Bebek misin lan yoksa? Bebek lan bu. Bebek değilsin oğlum sen. Bebekler yakalayamaz. Bebek olmayanlar yakalar. Hadi yakala. İşte bebek taktikleri yapma. Bunların hepsi işe yaramaz. En fazla öyle. Öyle yaparsın işte. Kovalayamam.
Beni delirtme lan. Delirtme lan beni. Beni delirtme.
Orada orada. Ne yaptı lan? Şimdi arkadaşlar taktik uygulayacağım. Dayı. Ben şu taraftan gideceğim. Böyle. Arkadaşlar bakın lütfen yorum, like, abone yapın. Yapın, beni 2000 aboneye ulaştırın. Gidiyoruz. Oh. Ne suyu ama hava ha. Artık okullar açıldı arkadaşlar. Evet. Buradan çıkalım bakalım. Şurada bir söyleniyor. Sadık. Geliyorum. Oğlum ne kaçıyorsun ya? Hadi. Ananı sopa atacak. Lan sopayla geliyor. Gel hadi. Hadi döv de görelim.
Gel lan seni bir sopayla.
Arkadaşlar. Hadi gelsene. Bu niye kaçıyor lan? Arkadaşlar bunda bir şey ya. Error veriyor sanki. Kaçıyor, kaçıyor. Ha, orada saklanıyor. Sadık kesinlikle görmedim var ya, bakın arkadaşlar. Kesinlikle görmedik ha. Burada bekliyor ya.
Sadık. Hadi kovala. Elinde sopa var bak, çok güçlü oluyorsun ama. Çaktırmayın arkadaşlar.
Artık ben bırakmamayım.
He he. He. Burada görelim o zaman. He, çok işe yaradı bu bana.
Bak koltuğlarım ha.
Bak bana yakınlaşıp vurman lazım. Hadi kovala. Öyle değil, yakınlaşıp ama. <laughs> Motorcudan korktum. Şimdi başlıyoruz yine. Aynı şeyden. Arkadaşlar şimdi onu vurup kaçacağım. Sopasını alacağım. Sadık. Bir şuraya bak.
Ben benim oğlum. Gel. Benim gibi atlarım.
Ağlama.
Dur Ahmet abi diyecek şimdi.
Sadık şuraya bak, şuraya bak. Bak oraya bak. Ay çok bir şey yaptın. Bak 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 bak. Bak iyice bak şurada. Şu caminin dibine bak. Arabadan korksan. Geçelim bakalım. Haydi. Patron matron diyor. He, çok işe yarar. Şimdi arkadaşlar biz bir gidelim. Bir plan kuralım. Arkadaşlar bana ne yapmamı söyleyeyim arkadaşlar. Onu yapayım arkadaşlar. Yorumlarda yazın arkadaşlar ne yapabilirim daha. Mesela ne bileyim şunun gibi. Sopasını var al ve ondan kaç gibi mesela. Ben şu anda sopasını almaya çalışıyorum. Diğerinde ne yapsak? Diğerinde şey mi yap? Bak, 2 dakika ineyim de şuradan. Heh. Diğerinden ona böyle vurup kaçak. Olur.
Ha, ona şakaları yapak. Bu ne lan? Bu ne arkadaşlar? Aa, durun buldum. Arkadaşlar şimdi bundan bak bu sihirli kapının anahtarı diyeceğim ve sopanı buraya koy yoksa olmaz diyeceğim. Şimdi götürüyorum ona anahtarı. Haydi. Doors gibi oldu lan. Şöyle mesela ne bileyim. Şuraya böyle çık çık. Ay. Arkadaşlar çok çılgın olacak bu. Evine gitmese bile. Şimdi başlıyoruz olaya. Nerede lan? Arkadaşlar burada bu arada eğer ben yapmak istemiyorum derse şey yapacağız. Yani böyle çok şey yaparsa başlıyoruz. Sadık! Sadık çok önemli bir şey buldum.
Ne buldun lan?
Bir kapının anahtarı.
Kaplumbağamı.
Gel gel.
Biraz dinleneyim.
Ya boş ver. Gel dinlenirsin burada zaten. Hem çok çılgın şeyler yaparız. Başlıyoruz. Ne zaman çıkacak ya? Şimdi buna bakalım. Bu neymiş? Lan. Heh. Mesela burada bir şeyler yazıyor ama. Bir diye şöyle. Çıktın mı? Şöyle çık çık. Gel gel. Bak böyle bir anahtar buldum. Sihirli kapı olabilir mi? Ama senin sopana ihtiyacımız lazım, kılıcına. Bunu koymak için.
Bekle getireyim. Sadık kılıcını getirken futbol topunu da getirsene.
Yok, futbol topunu işe yaramazmış.
Oğlum belki maç atarız.
Getireyim. Oğlum topu niye getirdin? Neyse boş ver. Hadi. Şimdi gel seni kapıya götüreyim.
Bak.
Polis oldular bizimle gelin.
Kapı yapraklarının içinde o şey kılıcını şeye koyacağım. Oraya doğru koyacağım. Ben de kapıyı açmış olacağım ve gizli dünyaya geleceğiz. Buranın içinde bir yerlerde. Şimdi sopanı buraya böyle koydun. Koyacaksın. Böyle koyuyoruz. Koy.
Lan sopayı kaçırdım.
<laughs> Çok iyi oldu lan. Kaçırdım sopasını. Şimdi <laughs> yine beni kovalıyor. Çok çılgın olacak çok. Şunu da şöyle bir yere koyalım. Belki yine tekrar işimize yarar arkadaşlar. Hatırlayabileceğimiz yere koyalım. Ki eğer sağlık tabii şey varsa yine böyle şeyler yaparız. Arkadaşlar burada bu tahta bakın böyle bir şey. Şöyle hatırlayabileceğimiz yer. Dur gelip alırım. Lan. Burada mı? Yok değilmiş. Öylesine görmüşüm. Uf ya falan diyor hadi.
Arkana dikkat et Sadık. Bak, abi dur.
Sadık bir şey yapmayacağım.
Senin kankan ölmüş. Poyraz koş. Benim kankam ölmüş.
Ha. Kesinlikle bir şey eksik var.
Hadi koşun.
Tamam koştum.
Koşun koşun.
Tamam.
Biz gidiyoruz Sadık. Biz sopayı alın. Poyraz vermezsem o sopayı.
Vermiyorum. Ha. Ha çok vurdun. Çok bir bok işe yaradı. Şimdi topu.
Ben korkak vereceğim lan. Poyraz.
Ama elimden sopayı alamadın. Alamadın ki. Arkadaşlar bu arada ellerimi yıkayacağım bundan sonra. Sopayı alamadın ki. Ağlama oyna. <clears throat> Sadık. Hadi gidip sopayı al. Sadık. Bıraktım. Ah. Ah. Hadi alsana oğlum. Bıraktım işte. Kumaya. Hadi oğlum, ne oldu lan sana? Tamam hadi bıraktım. <laughs> Nasıl da koşuyor bakın.
Sopayı verdiğin için teşekkür ederim.
Ne gülüyor lan bu? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.